Gökkuşağı Mutfağı'ndan herkese merhabalar, selamlar, sevgiler. Bugün çok güzel bir tarifimiz var. Değil mi? Tavuklu kömbe. Namı diğer tavuklu kömbe. Özellikle bu tavuklu kömbe Malatya yöremizde, Elbistan, Maraş'a bağlı olan ilçemizde, köylerimizde geleneksel olarak yapılmaktadır. Ve ben de bu gelenekselliği unutturmamak adına sizlerle paylaşıyorum. Videomu çok uzun tutmamak adına hamurumu önceden yoğurdum, hazırladım. 1 kilogram un kullandım. 2 tepsi yapacağım çünkü. Küçük bir tavuk kullandım. Sizler kalabalığınıza göre malzemelerinizi o şekilde ayarlarsınız. Tavuk etimi güzelce kıyma makinesinden geçirdim. Bir adet soğan, bir tutam maydanoz, biraz kekik, tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ederek harcımı hazırladım. Hamurum da gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Malzemelerimiz bundan ibarettir. Kıyma makinesinden şöyle tavuğumu çektim. Biraz kekik, tuz, soğanlarımı şöyle ince ince kıydım. Bir demet de bir tutam da maydanoz kullandım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Biraz kekik, bir tatlı kaşığı kullandım. Şöyle harcımızı güzelce bir karıştıralım. Harcımızı çok güzel bir şekilde karıştırdık. Tuzumuzu. Ben ya bir çay kaşığı da pul biber kullandım arkadaşlar. Evet, tavuklu kömbemizin veya buna tavuklu börek de deniliyor. Ama yöre halkı tavuklu kömbe diyerek isimlendirmiş. Harcımız hazır. Şimdi sıra hamurumuzu açmaya geldi. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi hamurumuzdan bir parça kopartmak için ellerimize yapışmasın diye şöyle bir kaseye sıvı yağ aldım. Şöyle parmaklarımla elimi şöyle yağlarsam bu hamur yapışmayacaktır elime. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane kocaman beze açtım. Bir tabağa unumu aldım ve şöyle hamurumu indiriyorum. Çünkü unsuz açılmaz. Şöyle üzerine de unumu serpiyorum. Önce bir elle açalım. Elimle açtıktan sonra şöyle bir oklava yardımıyla arzu ederseniz elle de açılır. Ama şu an zamandan kazanmak için ve pratik olma açısından oklava kullanıyorum.
Hamurumuzu tepsimizin şekline göre açıyoruz. Tepsimiz yuvarlaksa yuvarlak, kare ise kare, ona göre. Ve elle kontrol etmemizin anlamı, amacı kalınlık ve incelik açısından her yeri eşit bir şekilde olmalı. Hamurumu şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir parmak kalınlığında. Çok ince değil, çok da kalın değil. Fırın tepsimi önceden yağladım. Fırın tepsime şimdi hamurumun birinci katını alıyorum. Hamurum artık hazır. Şöyle oklavamın yardımıyla tepsime yerleştiriyorum. Hamurumu kesmeye gerek kalmadı. Tam tepsimin ölçüsüne göre açmışım. Ayarı tutmuş. Eğer fazla gelirse kesiyoruz biz bunu. Harcımızı yerleştirmeden önce şöyle açtığımız hamuru birazcık yağlarsak çok daha lezzetli bir kömbe elde edeceğiz. Fazla değil, çok az. Şöyle harcımızı yerleştirelim. Gördüğünüz gibi harcımızı da güzel bir şekilde, eşit bir şekilde yerleştirdik. Şimdi hamurumuzun ikinci katını hazırlamaya başlayacağız. Tepsimizi yan kenara alıp ikinci katını hazırlıyoruz. Aynı büyüklükte, eşit bir şekilde şöyle yine unumuzla, elimizle hamurumuzun ikinci katı da hazır. Hemen hızlıca açtık. Tepsimizi alıyoruz, üstünü kapatıyoruz. Üzerine şöyle birkaç kaşık yağla güzelce, üzerine birkaç kaşık sıvı yağ ilave ettik. Şöyle kenarlarını kıvırıyoruz. Kenarlarını kıvırırken hamurumuz kendini toparlıyor. Çekiyor yani. Onu yeniden tepsiye şu şekilde bastırarak yayabiliriz. Diğer yandan fırınım 185 derecede altlı üstlü olarak ısınıyor. Artık tepsimiz hazır. Fırına yerleştireceğiz. Ancak bir şey daha belirtmek istiyorum. Şöyle ortalarından birkaç tane delik açarsak hava alıp daha güzel pişmesini sağlayacaktır.
185 derecede fırınım ısınıyor, altlı üstlü olarak ve fırınıma yerleştiriyorum. 185 derecede 20 dakikada altlı üstlü olarak gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Bu arada ben ikinci tepsimi de hazırladım. Onu da hemen fırına yerleştiriyorum. Evet, sıcakken üzerini şöyle temiz bir sofra bezimizle kapatıyoruz. Biraz dinlensin. Daha sonra kesip servise hazırlayacağız. Evet, bir tepsi asla yetmez. İkinci tepsi, o da havada biter. Tavuklu kömbemiz hazır. Yöresel harika bir lezzet. Tavuklu börek de diyebilirsiniz. Her evde yapabileceğiniz, et malum çok pahalı ama tavuk etiyle de çok güzel oluyor. Eskiden yörede, memlekette, yani Malatya, Maraş, Elbistan yörelerinde, köylerinde iki sacın arasında çok güzel yapılırdı. Sacın biri üstüne kapatılıp üzerine köz dökülürdü. Veya kışın güzüne sobaların fırınında pişerdi. Ancak artık bir şehirde olduğumuz için bu şekilde yapıyoruz. Evdeki fırınımızda. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.